Ne haber? Her şey yolunda mı? Ya gündem, Allah kahretsin gündem. Gelip böyle jak diye her şeyimizin ortasına oturuyor, Allah kahretsin.
Evet. Bizim şu anda Türkiye'de yaşayan bireysel meselesi olan, derdi olan, felsefeyle ilgilenen veya başka bir kariyeri olan insanlar olarak yaşamımızın en merkezindeki sorunlardan biri artık bu hayatımıza tecavüz eden yüzeysel siyasal gündemi hem takip edip hem de bir yandan onun kişisel yaşamımıza, gündelik işlerimize engel olmasına izin vermemek. Maalesef.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Nasıl yapacaksak.
Bu da çok zor bir iş. O kadar salak, saçma, o kadar oğlum ne yapıyorsun lan dedirtecek cinsten bir şey ki. Çok zor yani tepkisiz kalmak ve günlük faaliyetlerini doğal bir şekilde yürütmek.
Evet. Evet, ben bunun tarihi dönüm noktası olma ihtimali olan bir devir olduğunu da düşünüyorum. Çünkü bu sabah bir tweette gördüm, çok güzel bir benzetmeydi. Fatih Harbiye tramvayı var. İstiklal'de fotoğrafı çekilmiş, çok eski bir fotoğraf, siyah beyaz. Bunu Türkiye'nin genel halini, belki son iki yüz yıllık halini betimlemek için bir metafor olarak kullanıyor. Tramvayın gidiş gelişinden pek çıkamamıştık biz. yüz elli senedir onun gerilimi içerisindeydik ve dindar, muhafazakar insanların kendilerine meylettikleri siyasal İslamcılar burada daha önce hiçbir zaman hak ettiklerini düşündükleri iktidarı tam haliyle eline geçirememiş olmaktan gelen bir mağduriyet ve bununla ilişkili haklılık duygusu içindeydiler. Günün sonunda ilk kez bunu dibine kadar, iktidarın dibini sıyırana kadar kullanma şansları oldu ve eşi görülmemiş ekonomik, toplumsal, yargısal, bürokratik, nasıl diyeceksen bir çöküş çıktı bunun içerisinden. Bu da yüzleşmemizin geciktiği bir aşamaydı.
Evet.
Bakalım sonrasında ne çıkacak buradan.
Senin birazcık daha ümitsiz olduğunu biliyorum. Arkadaşlarla konuşunca da fark ediyorum ki insanlarda ciddi bir ümitsizlik var. Ekonomik olarak diyen var, iyice batacağız, boka batacağız diyen. Siyasi olarak işte bırakıp gitmez vesaire. Farklı anlamlarda bir karamsarlık da hakim. Oysa karamsarlık için, karamsarlık demeyelim de tersi olan için bir zemin de var. Son yerel seçimler, genel bir atmosferdeki değişim, ekonomik tablonun zorlayıcı, iktidar için zorlayıcı yanı vesaire. Ümit verici şeyler de var yani aslında. Ama yine de karamsarlığı hakim kılmayı beceriyor, iyi beceriyorlar.
Ben aslında sandığın kadar karamsar değilim. Belli bir olumsuzluk oldu ortada. Orada ben bu yaklaşımımı gerçekçilik olarak ele alıyorum. Karamsarlık değil ama bir yandan şunu söyleyebilirim. Bence burada ciddi bir tarihi fırsat yatıyor aynı zamanda.
Evet.
Eğer siyasi bir hamle yapmaya niyetli insanlar varsa burası tam olarak yapılması gereken nokta ve Türkiye'nin şu anda daha ilkeli bir duruş için daha öncesindeki bu sözünü ettiğim tramvayın gidiş gelişinden, İslamcıların uç noktasını tuttuğu bir sağcı siyasetle onun karşısına konumlanmış bir seküler bürokrasinin arasındaki gitgelden çıkabileceğimiz, makul bir çoğunluğun üzerinde uzlaşabileceği hukuk devleti, yargı bağımsızlığı, güçler ayrılığı gibi evrensel ilkelerin değerinin anlaşılabileceği bir noktadayız. Ama bir yandan belki senin söylediğine benzer bir karamsarlığı gösterecek bir saptamamda Bunu yapabilecek bir siyasi iradenin veya makul çoğunluk örgütlemesi yapabilecek bir kanaat önderi, düşünsel çıkışlar yapacak, sorumluluk üstlenecek insanların da pek ortada olduklarını düşünmüyorum. Yoktur demek istemiyorum. Türkiye kültürel zenginliğiyle küçümsenecek bir ülke değil. Eminim her yerde, her alanda yetişmiş çokça insan var. Türkiye'de şu an konuşmayan çokça insan da var. Ama öte yandan şu anda etkin siyasette, basın dünyasında, Twitter dışında nerede görürsek görelim böyle insanlar çok göremiyoruz, denk gelemiyoruz yani.
Evet.
O belki karamsar olabilir bir bakıma.
Organik olarak toplumun sanki gelişme evresi olarak senin dediğin aşamaya geldik. Sadece şartlar bugün ona fırsat sunuyor, biri çıkarsa değerlendirden ibaret değil. Organik olarak toplumun aldığı aşamalar var. Onlardan sanki organik olarak geldiğimiz yer artık iktidarı ele geçirelim, biz kendi mağduriyetlerimizi giderelim, hak savunuculuğunu ve oradan demokrasi, özgürlük söylemini kendi genel hakları üzerinden özünde anlayan, kavrayan ve buradan motivasyon alan farklı kampların mücadelesinden öte aslında bir özgürlük, demokrasi savunulacaksa hep birlikte savunmamız lazım. Yoksa ortaya iktidarı ele geçiren diğerlerini gibi bir tablo çıkar gibi bir anlayışın artık oturduğu, yani her farklı kesimin gücü tadıp da birbirini düdüklediği, bu düdüklemelerin sonucunda da ortaya neyin çıktığını acı acı yaşayarak gördüğümüz bu anlamda organik bir evredeyiz sanki.
Evet, evet, kesinlikle katılıyorum. Yani bu aslında toplumsal bir evrim aşaması olarak ele alınabilecek bir nokta. Burada da şunun eksikliğini hissediyorum yalnız. Biz böyle politik gelişimlerimizi genellikle reaktif, tepkisel aşamalarla geçiriyoruz ve şu anda da bizim muhalefetin, muhalefetin temsil ettiği toplum kesimlerinin, belki AK Parti seçmeni olup da şu anki durumdan şikayetçi olan insanların da duruma yönelik tepkilerini güdüleyen bu negatif çıktılar aslında. Bunun yerine pozitif bir ülkü koymanın ben elzem olduğu kanaatindeyim. Bu pozitif ülküyü de o senin söylediğin, az önce söylediğin birlikte yaşam, eş yurttaşlık, yargı bağımsızlığı vesaireyi kapsayacak, gerektiğinde belki de geniş halk kitleleri için sloganik bir düzeye indirgenebilecek bir politik ülkü olması gerektiği kanaatindeyim. Bunun sadece seküler dindar çekişmesini değil, aynı zamanda farklı etnik çekişmeleri, Kürt meselesi ve benzeri çekişmeleri de çözümleyecek bir ana iskelet olması kanaatindeyim.
Orada ben şüphem var, ufak bir şüphem var.
Yani bugün lütfen. Evet.
Eşit yurttaşlık fikrini vurguladığını biliyorum senin. Bence de aslında böyle ilaç gibi kulağa gelen en azından bir şey. Fakat yürütülen siyasi mücadelelere baktığımızda farklı farklı yarılmaların çevrelerinde, Kürt, Türk, Sünni, diğer cinsel yönelimlerde bir kimlik siyaseti hakim. Seninkisi kimlik siyasetini aşma yöntemi değil mi?
Evet.
Ne kadar
Aslında yani bu benim farkında olmadığım değil, aslında dayanak olarak kullandığım noktalardan biri. Kimlik siyasetinin kuşatıcılığının kısıtlı, tanım gereği kısıtlı olması dolayısıyla dışına çıkabilmenin gerekli olduğu düşüncesini taşıyorum. Buradan tabii şöyle bir çıkarım olmamasını isterim. Çünkü bu, bu tarafıyla hassas bir durum. Yani insanların kimliklerinin silinmesi gibi bir şey önermiyorum. Bilakis ben Başta ulus olmak üzere pek çok toplumsal kavram açısından gerçekçi, realist sayılacak bir ontoloji savunuyor. Ulus diye bir şey vardır. Bu onun toplumsal kurgu oluşu dolayısıyla altının oyulamayacağı bir gerçek. Dolayısıyla Türk ulusu, Kürt ulusu vardır. Bunların başlangıçlarının yaratıldıkları evrelerin olması, bireylerinin birbirlerinden farklı olabilmeleri, başka ulusların bireyleriyle daha fazla benzeyebilmeleri bu ulusların varlığının altına oymaz. Dolayısıyla benim önerdiğim ulusların silinmesi, insanların tek bir üst kimlik altında asimile olması gibi bir şey değil. Derdim Türklük üst kimlik olarak başkalarına dayatılmamalı gibi bir noktada değil sadece. Dolayısıyla hepimiz kimliklerden arındırılmış bir eşitlik durumunda yaşayalım değil. Bilakis bunları pekiştirecek bir ortam önerdiğim iddiasındayım. Ancak öteki türlü, yani doğrudan kimlik savunuculuğunun ön plana çıktığı siyasetlerde, ufak bir örnekle yapacağım bunu, muhalif olmaları ileride yapabilecekleri olumsuzlukları gölgeleyebiliyor kanımca. İslamcıların kimlik savunusuyla yürüttükleri muhalefette aldıkları destek bunun bir örneğidir. Yani mağduriyetleri gerçekçi mağduriyetler olmalarına karşın yerine önerdiklerinin zemininin ne olduğuna çok dikkat gösterilmediği için bugün geldiğimiz noktada mağdur olduklarından kat be kat daha fazlasını pek çok farklı toplum kesimine yapmaktan geri durmuyorlar. Çünkü İslamcıların, tutarlı İslamcıların, İsmet Özel gibi tutarlı İslamcıların insan hakkı olarak savunmayın diye bas bas bağırdığı şeyleri o dönemde belli bir insan hakkı çerçevesinde ele alıyormuş gibi takiyeden öne çıktılar. Bir örneği mesela ortak akıl mitingleridir. Bugün onları düzenleyen insanlar hilafet savunusu ve buna benzer dernek vakıf çalışmaları yapıyorlar. Bu insanlar günümüzde bu savunuları sonunda çok daha kötü bir yere vardılar. Ben dolayısıyla ulusçuluk fikriyle yapılan savunuların da günün sonunda buna benzer bir yere çıkmalarının olası olduğu kanaatindeyim. Bu Türk ulusçuluğu da olabilir, Kürt ulusçuluğu da olabilir. Burada dolayısıyla asimilasyon gibi bir şeyi asla savunmuyorum ya da bu toplumsal kavramların altının oyulmasını istemiyorum.
Farkındayım.
Ancak çözüm önerisinin temelde bir başkasına kimlik empoze etme adımından geri durması ve dolayısıyla böyle bir zemini kurgulaması gerektiği kanaatindeyim.
Anladım. O kimlikleri asimile etme düşüncesinde olduğunu düşünmüyorum. Fakat şüphem de şeye dairdi zaten. Siyasi mücadeleyi yürütürken farklı gruplar bugünkü uyguladıkları haliyle söylüyorum. O kimlikleri ön planda tutup onu vurguluyorlar. Aklıma gelen L G B T I Q var mıydı? Artı.
Evet.
Biz buyuz, biz bu olarak haklarımızı istiyoruz, bizi böyle kabul edeceksiniz, biz de bunu her yerde göstereceğiz, söyleyeceğiz.
Hı hı.
Elbette gösterecek, söyleyecek ama siyasi mücadeleyi, bu kimliği vurgulamak ve bunun haklarını kabul ettirmek üzerinden vurguluyor gibi bir görüntü var.
Evet.
Kimlik siyasetini aşmak sanki biraz burada bir değişikliği gerektiriyor örneğin. Ne dersin?
Savunularının bu söylediğim eş yurttaşlık fikrinin dışına taşmadığını, tam olarak onu temsil ettiğini düşünüyorum. Sadece orada şöyle bir kaygım var. Bazen siyasetin gerektirdiği fırsatçılığı, olumsuz yankıları olan bir sözcük bu, çağrışımları olan bir sözcük ama yine de Siyasetin gerçekleri böyle. Dolayısıyla o fırsatçılığı göz ardı etme eğiliminde olabiliyor öyle arkadaşlar. Yalnızca aşamalı bir gidişin daha makul olduğu kanaatindeyim. Yoksa bu insanların kendi yönelimlerinin kendileri için olumsuz bir ayrımcılık gerekçesi olarak kullanılmaması adına kimliklerini öne çıkarmasında bir olumsuzluk görmüyorum. Ancak tabii bunun ötesinde daha uzun vadeli eleştirileri olan insanlar da var. Örneğin toplumsal kurgu olduğunu söyledikleri kavramların gerçek kavramlar olmadığına dair, daha doğrusu bir gerçekliği temsil etmediğine dair bir savunuları var. Bunu ulusal kimlikler için de söyleyebiliriz, cinsel yönelimler için de söyleyebiliriz, biyolojik veya toplumsal cinsiyet için de söyleyebiliriz. Toplumsal cinsiyet bütünüyle toplumsal kurgudur. Dolayısıyla bir gerçekliğe tekabül etmemektedir. Biz onu sıfırdan toplumsal olarak yeniden kurgulayabiliriz gibi bir anlayış varsa işte bu noktada biraz aşırıya gidildiği ve bunu merkeze almanın siyasi olarak da makul olmadığı kanaatindeyim. Ama tabii şu dipnotu geçmek istiyorum. Bu L G B T I ile ilgili tartışmalarda bu insanların toplum nezdinde canavarlaştırılması, ayrımcılığa maruz kalmaları dolayısıyla makul bir değerlendirme yapmaktan uzak bir konumdayız. Ben şu anda söyleyecekleri çoğu sözde biraz aşırıya kaçsalar da haklılıklarının ciddi bir düzeyde olduğu kanaatindeyim. Şu an benim kavramsal olarak şu şudur bu budur gibi onların metafizik iddialarına yönelik eleştirilerimin toplumsal yaşamda bir karşılığı yok. Çok daha canlı şeylerle karşı karşıyalar. Dolayısıyla bu belki de burada en öne çıkan konulardan biri değil. Belki Kürt meselesi burada biraz daha öne çıkabilir. Çünkü onların halk nezdindeki tabanları daha fazla, daha büyük bir sayıya denk gelen bir azınlıklar veya başka da olabilir. Yani Türkiye'deki inanmayan insanların, ateistlerin, deistlerin durumu da benzer bir kimlik mevzusu olarak ele alınabilir.
Beni biraz zorlayan şey bu farklı kesimler son tahlilde bir arada belli bir kavram ya da fikir etrafında bir araya gelecekler ya, eşit yurttaşlık fikri çerçevesinde diyoruz.
Hı hı.
Ama her grup kendine ilişkin bazı şeyleri vurguladığında ister istemez bir araya gelmesi gereken bir başka grubun vurgulamak istediği fikirle uyuşmazlık çatışacak, o da ön planda olacak.
Çatışacak.
Bir araya gelişte o kimlikle ilişkili şeyleri ön plana çıkardığı ölçüde. Mesela ailevi değerler, kadının rolü. Ben de tabii ki kadın evde olsun bunları açıklamak zorunda kalmak bile insana zul. Ama biliyorsun yani en ufak bir şeyi alıp hemen manipüle, nasıl aa dinimize mi küfür ettin, Kabe'mize mi bastın bilmem ne diye orada tetikte bekleyen şeyleri varsa bu tarafta da var. Dolayısıyla hemen aa sen şöyle misin diyebilirler diye biraz tedbirli olmaya çalışıyorum. Ama şöyle bir gerçek var son tahlilde ortada. Nasıl ki kadının tahakküm altında tutulması yanlış vesaire vesaire ise öte yandan ailevi değerler toplum için önemli diyen bir kesim var ve o kesimin bu fikrini zorunlu olarak kadını mahkum ve erkekten sonra gelen olarak görmek zorunda olmayan bir fikir olduğunu varsayıyorum. Bu fikri yok etmek isteyemeyiz herhalde diye düşünüyorum. Yani bir grup ailevi değerler önemli vesaire diye bir alanda vurguyu tutmak isteyebilir. Ve varsayalım ki bununla çelişen bir L G B T İ artı söylemi var. Şimdi bu ikisi kendi şeylerini vurguladığı ölçüde kimlik siyasetiyle bağlantılı olduğunu varsayalım bunları.
Hı hı.
Vurguladığı ölçüde bir araya gelirken zorluk yaşayacak. Mesele bunların nasıl sümen altı edilmeden şey yapılabileceği.
Evet.
Yani bu insanların savundukları fikirleri bir kere ifade edebilmeleri yönünde herhangi birini kastederek söylüyorum. Bir engel olmaması gerekir benim kurguladığım ülküde. Bunun yanı sıra ben bu kavramsal sorunların bütünüyle aşılabileceğinden de kuşkulu olduğum için böyle sorunlarla karşılaştığımda aklıma ilk gelen somut olarak hangi aşamada böyle bir sorunun bizim için ortaya çıkabileceğini soruşturmak olur. Mesela şu anda bürokraside herhangi bir mevki boşaldığında bunu en alt noktadan bir okuldaki müdür yardımcılığından tutalım, İşte Milli Eğitim Bakanlığı'na belli daire başkanlıklarına kadar çıkaralım o hattan gidecek olursak veya başka bakanlıklarda da aynı şekilde memur, öğretmen olmak için. Böyle bir kadro açımı söz konusu olduğunda insanlar oraya başvurduklarında kimlikleri o insanlar için o insanların aleyhine kullanılamamalı. Ben bunu şu aşamada en azından belki içinde bulunduğumuz durumun yarattıkları dolayısıyla ön koşul, hedef olarak görüyorum.
Tabii tabii ön koşul. Ama
Bunun dışında yoksa belli bir kimliğin ön plana toplumun çoğunluğunu ikna edecek şekilde geçip geçmemesiyle ilgilenmiyorum. Böyle bir yön tayin etmek zaten bizim haddimize olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Sadece insanlar kendilerini ifade edebilsinler. Bütünüyle karşı olduğum şeriatçılık, e, hilafetçilik düşüncesi bile savunulabilmesi taraftarıyım.
ben gayim diye ben gayim diye gidip de işte Ekonomi Bakanlığı'nda bir yere gelemiyor olmamalıyım. Burası çok çok açık değil mi?
Evet. Gay, Alevi, solcu, ateist, Kürt, Caferi, bilemiyorum, feminist ya da tarihselci, Kur'ancı Müslüman, yani herhangi bir düşüncesi veya etnik veya başka kimlik ögeleri tarafından ehli sünnet, Müslüman, Türk olmak dışında bir şeye mensup oluşu dolayısıyla ayrı tutulamasın.
Kürt, ateist,
Böyle çok soyut gelebilir. Kimlik savunucusu arkadaşlar da bunun evrenselci bir yaklaşıma uyması dolayısıyla çok ters tepki verebiliyorlar ama buna karşın bizim şu anki toplumsal sorunlarımızın önemli bir bölümünün de altyapısında bunun olduğu kanaatindeyim. Bütün her şeyi çözecek bir maymuncuk değil tabii ki ama bu olsa toplumsal gerilimimizin önemli bir bölümü ortadan kalkabilirdi kanaatimce. Bunun da olmaması hiyerarşik bir bakış açısına sahip olmasıyla ilgili insanlar.
temel şart. Temel şart. Hiyerarşik sözcüğünü bence araya sokmayalım.
Evet.
Hiyerarşi sözcüğü kötü bir şey değil.
Ben çok seviyorum. Ben çok seviyorum çünkü ontoloji anlayışımı hiyerarşi üzerine kurguluyorum ama hiyerarşiyi nasıl kurguladığının önemi var.
Hiyerarşi çok sağlık. <laughs>
Bir güç ilişkisi olarak kurguladığın zaman bence olumsuz olması ya da insan değeri olarak ele aldığında olumsuz olması kaçınılmaz.
Tabii.
Ben çok iyi biliyorum ki Türkiye'deki İslamcı insanların önemli bir bölümü kendileri dışındaki bir anlayışa mensup insanlara eşdeğer gözüyle bakmıyorlar. Dolayısıyla aslında eşitlikçi yaklaşan bir insanın bakın burada öyle diyordunuz ondan sonra şöyle yaptınız tarzında çelişki işaretleri onlarda bir yankı uyandırmıyor. Çünkü zaten onlar bir sorun görmüyorlar. Kendilerinin bir dönem maruz kaldığı mağduriyetlere başkalarına şimdi maruz kalmasında. Çünkü onlar üstün insanlar. Bu bence mesela hiyerarşik yaklaşımın olumsuz dışavurumlarından biri. Yoksa bürokratik örgütlenmelerde, toplumsal örgütlenmelerde belli bir idari hiyerarşinin olması kaçınılmaz.
Buna hiyerarşi Buradaki olumsuzluğu ifade ederken hiyerarşi sözcüğünü, nosyonunu ön plana çıkarmaktansa mesela tarikatçılık, efendim ideolojik şeyler, manifestasyon falan.
Benim kastettiğim olumsuz yapıyı tam olarak kapsamıyor. Kısmen kapsasa da. Tarikatçılıkta da hiyerarşinin olduğu bir yapı günümüzdeki tarikatlerde özellikle var. Ama en azından şöyle bir iddia kurgulanabilir. Yani pekala tasavvufun hiyerarşiyi ortadan kaldıran bir yapısı gibi bir iddia kurgulanabilir. Benim alanım olmadığı için oraya çok girmeyeceğim ama asıl mesele bence burada cemaatler, tarikatlar, parti örgütleri, devlet yapısı şu an ciddi bir katmanlı yapı içerisinde. Bizim toplumumuzda da bunun yansımasını görüyorlar. En üstte yerleştirdikleri insanlar için sorun yoksa o zaman sorun yok gibi bir anlayışa sahipler.
Yani diyoruz ki katmanda sorun.
Sen peki hiyerarşiyi neden kurtarmaya çalışıyorsun?
Bence sağlıklı yaşam için, sağlıklı yaşam derken tabii ki spor yapalım, şeylerimizi içelim, sağlıklılığı değil, daha ontolojik bir anlamda diyeyim. Sağlıklı bir yaşamın hem tekil bireyin kendi hayatı içerisinde hem de topluluğun, hatta türün sağlıklı bir yaşamı için, hatta yaşamı için, yani yaşamın mümkün olması için zaten türlü türlü boyutta türlü türlü hiyerarşinin inşa edilmesi kaçınılmaz. Toplum özelinde yönetmek, yönetilmek bakımından zaten bütün bir devlet aygıtı organı bir hiyerarşi içeriyor ve içermemesi de düşünülemez gibi düşünüyorum. Hiyerarşinin tam anlamıyla ortadan kalktığını hayal edemiyorum, itiraf edeyim.
Belki burada benim kavramsal bir detay ortaya koymam gerekiyor. Ben hiyerarşinin bizzat kendisine karşı değilim bu bakımda. Söylediklerine de belli ölçüde katılıyorum. Yani bir devlet örgütlenmesi, en basitinden bir okul idaresinin bile bir hiyerarşi söz konusu olmadan yapılması mümkün olmaz. Özellikle de böyle bireysel iradelerin kitlesel irade karşısında zayıflaması gerekebilecek hastane, ordu gibi kurumlarda da hiyerarşinin kaçınılmaz olduğu ortada. Bunların değerlendirmelerini yine dışarıda bırakarak söylüyorum bunu. Ancak dar bir çerçeveyle hiyerarşinin kötüye kullanımından söz edelim.
Evet.
Yine ordu ve hastaneyi ben örnek olarak verebilirim. Hastane benim bunu deneyimlediğim alanlardan, ordu da senin deneyimlediğin alanlardan.
Bize, ben de orduda
Dolayısıyla bizim için çarpıcı örnekler bunlar. Bunu tabii böyle genel geçer bir saptamaymış gibi ortaya koyuyorum. Öyle zaten ama öteki taraftan benim kişisel yaşamımda etkilerini çokça gördüğüm bir kavram olduğu için de önemsiyorum.
tabii tabii. Bizi tanıyan insanlar biraz ona
Ee, belki orada hiyerarşinin önüne kötü hiyerarşi anlamına gelecek bir ek yaparak bir kavram uydurmamız iyi olabilir.
Evet, bizi tanıyan insanlar zaten o şeyi birazcık çıkarımsayacaktır. Bir şeyden söz edildiğinde L G B T artı, Müslümanlık, İslam, Kürt, efendim dönüyoruz bu tarafta hiyerarşi, devlet yapılanması, ordu bilmem ne. Bunlardan söz ettiğimizde odalarına <laughs> kapanmış, kağıt üzerinde sadece dünyayı tanımış, oradan analiz etmiş olmadığımızı ve bir yerlerden gerçek yaşama, gerçek tecrübeye dokunduğumuzu bilecektir diye düşünüyorum. Tanımayanlar da tanıyacaktır zamanla. Ne diye açtık, nereye geldik görüyorsun, ülke geliyor <laughs> bam diye böyle bomba, biri bombayı çekmiş, o bomba yavaş yavaş yukarıdan iniyor, tak masaya oturuyor ve alan bırakmıyor hiçbir şey.
Güya görüşmenin başında gündelik yaşamımızın, kişisel gündemlerimizin önüne geçmemesi için bu siyasi gündemlerin bir ilke edinmemiz gerektiğini söyledim. Hadi toparlayalım o halde.
Evet. Hadi toparlayalım. Biz ne için buluştuk burada?
Evet. E,
Peki sana onun için mikrofonu uzatalım. Neyi, neyi tartıştık?
peki aslında